Şimdi oyuna gizli gizem var. Dur dur dur. Evet arkadaşlar, oyunumuzda kaçma. Ben sadece AŞTT sanmıştım şuradaki gizemi. Ama aslında pek o değil. Başka var mı? O nasıl oluyor? Ve bunlar ne? Bunlar ne be? Bunlar ne? Hem kola nereden çıktı? Bu değişik şeyler nereden çıktı? Ve bunlar nereden çıktı? Ve oyuna ve buradaki gizler nereden çıktı? Şimdi açmadım. Acaba içinde ne var? Çok merak ediyorum. Oo! Benim gördüğümü görüyor musunuz? Oo! Budur. Kıyafet var mı içinde? Ronaldo, topunu burada kaybetmişsin. Sana söyleyeyim. Ne yaptın? Yaparsan ne oldu? Ne oldu? Ne oldu ki? Oo! Kaç yol veriyor? Hem usta hem de. Bunu burada ne işi var? Hem o ne nasıl oldu? Arkadaşlar, bu topun nereden çıktığını hiç bilmiyorum. Bakalım hepimize bay bay. Bekle. Başka bir insan çıkmış mı? Artık yeni bir oyun çıkmış mı? AÇD bir oyun çıktı mı acaba? Güncelleniyor değil mi? Bakın. Ne işe yarıyor acaba? Yukarı AÇD. Hemen başlayalım. Oo, giriş şekli çok iyi olmuş. Oo. Evet. Çok güzel.
Bir şey değil ki. Bu ne? Arkadaşlar. Bu ne? Giriş şekli ve çıkış şekli çok iyiymiş. Hepinize bay bay.